Dio Alsancak Stadyumunda Göztepe Gümüşhanespor'u Şaban'ın atmış olduğu golle bir sıfır skorla geçti. Özgür hocamız yanımızda. Hocam, maçın bir değerlendirmesini alabilir miyiz?
Şimdi Gümüşhane maçının zor geçeceğini biliyorduk. Çünkü rakip buraya gelirken son beş haftadır yenilmiyordu. Ee, iyi savunma yapan bir takım. Biz de bunu bilerek yola çıktık. Maçın başında çok net pozisyonlar yakaladık. Onları değerlendiremediğimiz için gol gecikti. Tabii gol geciktikçe de rakibe direnç geldi. E, fakat bizim kazanmaktan başka bir çaremiz yoktu. İkinci yarı e, futbolcularımı oynadıkları oyundan dolayı kutluyorum. Özellikle ikinci yarı çok iyi oynadık. Çok iyi baskı kurduk. Üst üste pozisyonlar bulduk. Golün geleceğinin habercisiydi pozisyonlar. Ve nitekim de kendi sahamızda, kendi seyircimizin önünde kazandık. Taraftarlarımıza verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. İç saha galibiyetlerimiz devam ediyor. Ee, zirveye yerleştik. Bizim hedefimiz şampiyonluk. Bundan sonraki süreçte de kalan maçlarla ilgili kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz hocam. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İyi yayınlar. Golün sahibi Şaban Genişyürek, Göztepe'ye üç puanı kazandıran golü attın Şaban. Neler söyleyeceksin?
Ya zor maç olacağını biliyorduk. Ben açıkçası bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. İlk yarı fazla baskı kuramadık. İkinci yarı daha yedik. Pozisyonlara girdik. Çok pozisyona girdik. Değerlendiremedik. Kaçırdığımız birebir karşı karşıya kaldığımız pozisyonlar var. Değerlendiremedik. seksen beşte işte geç bulduk golü. He, üç puan aldık. Bizim Halil'e iyi bir doğum günü hediyesi oldu. Yani yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Başarılarının devamını diliyoruz. Halil Akpınar'ın doğum gününü biz de kutluyoruz. Göztepe kendi evinde Dio Alsancak Stadyumunda Gümüşhanespor'u bir sıfır Şaban Genişyürek'in atmış olduğu golle geçti. Özgün Baykal, söz sende.